Arkadaşlar, bugün sizlere Türkiye'de bayanların yapmış olduğu altın günü diye hitap ettiğimiz sıralama sistemini Ruslar Telegram üzerine kurmuşlar ve şu an çok güzel ilerleme kat ediyorlar. Türkiye'de de yaygınlaşmaya başladı. Şu an sisteme girmiş bulunmaktayız. Şimdi Legend No 1 tıklıyoruz. Size gönderilen link vasıtasıyla kayıt oluyorsunuz. Ondan sonra giriş yaptıktan sonra panoların bölümü, gökkuşağına giriş yapıyorsunuz. İlk masa 10 dolar karşılığı TL. Sarı efsane olan kişiye gönderiyorsunuz. İki üye yaptıktan sonra o üyeler de ikişer üye yaptığında size toplamda 40 dolar geri geliyor. Toplam 7 masa bulunmakta. Birinci masadan 40 dolar aldıktan sonra ikinci masaya geliyoruz. Kağıt masa. Mesela şuradan gökkuşağı masasından çıktıktan sonra buraya geliyorsunuz. Burada da üyeler üyelerini getirecek. Size 160 dolar verilecek. Yani burada da başlangıç 20 dolar karşılığı TL. Sıra size gelince de 160 dolar alacaksınız. Ondan sonra üçüncü masa bronz dediğimiz, şöyle anlatalım. Üçüncü masada da aynı şekilde oturduğunuzda 100 dolar ödeme yapıyorsunuz. Sıra size gelince 800 dolar alıyorsunuz. Yani sistem çok güzel. Biz ekip olarak başlamış bulunmaktayız. Bize katılmak isteyen varsa sırasıyla parasını alacak. Herhangi bir risk yok bunda. Patlama riski ya da kapanma riski yok. Çünkü sisteme para yatırmıyoruz. Şirkete para yatırmıyoruz. Kişiden kişiye IBAN yoluyla gönderiyoruz ve sıra bize gelince aynı şekilde alıyoruz.
Ondan sonra gümüş, altın, platin, en son elmas masa. Toplamda elmas masaya oturup ve oradan da aldığımız parayla birlikte 2 trilyon para elimize geçiyor. Sadece başlangıç 10 dolar karşılığı TL, yani 185-190 lira. Bununla da güzel bir kazanç elde edilir. Yani bir yıl ya da 2 yıl bu parayı alabilirsek yine de güzel para, çalışarak zor kazanılan bir para ama bugün sistemiyle uzun sürede yavaş yavaş acele etmeden kazanabiliriz hep beraber.